Merhaba arkadaşlar, ben Çağla. Şimdi sizlere kurbağaların yaşam döngüsünü anlatacağım. İlk önce anne kurbağa yumurtalarını suya bırakır. Bir süre sonra yumurtaların üstü zar gibi bir tabaka ile kaplanır. Yumurtaların içindeki larvalar ısısına göre üç ile yirmi beş gün içinde yumurtalardan çıkarlar. Larvalar yumurtadan çıktıktan sonra gelişerek iribaş olurlar. İribaşlar uzun kuyruklarıyla kurbağaya çok benzemezler. Daha çok balığa benzerler. Bu dönemde solungaçları oluşur ve solungaçlarıyla suyun altında rahatça nefes alırlar.
The spacecraft was a long way from home. I thought it might be a good idea just after Saturn to have them take one last glance homeward. From Saturn, the Earth would appear too small for Voyager to make out any detail.
Kurbağalar iribaş dönemini bitirince yavru kurbağa olurlar.
Our planet would be just a point of light, a lonely pixel, hardly distinguishable from the many other points of light Voyager would see, nearby planets, far-off suns.
Bu dönemde kurbağaya benzemeye başlarlar. Ön ve arka ayakları çıkar, kuyruğu kısalır
But precisely because of the obscurity of our world thus revealed, such a picture might be worth having.
ve bir süre sonra kaybolur.
It had been well understood by the scientists and philosophers of classical antiquity that the Earth seemed to be a point in a vast, encompassing cosmos.
Bu dönemde solungaçları yerine akciğerleriyle nefes almaya başlarlar. Tüm bu dönem, dönemler tamamlanarak kurbağa bildiğimiz görünümü alır. Akciğerleri tam tamamlanır. Bu yüzden de karada rahatlıkla nefes alabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.